Kopartıyoruz.
Verelim.
Son zamanlarda
Şöyle.
mantar ile karazenge, alternaria'ya karşı o dönemde yaprak gübreleriyle beraber kullanılır.
Kara zenge atıyoruz.
Hava güzel, serin, sıcak. Evet, serin. Ağaçlar da var değil mi?
Tabii tabii çok var. Çok sayıda.
Yani sekiz milyonun yarısı Sayın Valim yaklaşık dört milyon.
Bu ağaç on beş yıllık var mı?
Burası, burası.
Şöyle. Şu
Senedir bana söz daima geleceğim. Zorla
Türkiye'de fıstık üretiminin en çok e, rekolteye sahip olduğu, en çok üretim miktarının gerçekleştiği Şanlıurfa olarak e, kayıtlara geçiyor. yüzde kırkını, Türkiye üretiminin yüzde kırkını oluşturuyoruz. İlimizde de e, şu an hasat dönemindeyiz ve bütün üreticilerimize e, bol bereketli kazançlar diliyoruz. İyi bir sezon olmasını diliyoruz. Bugün biz de Bozova ilçemize gelerek burada bir e, fıstık bahçesinde üretimin bütün aşamalarını görme fırsatı bulduk. Üretimin yapılış esnasında hasadın toplanması, hasadın yapılması ve işletmede bunun kabuğundan ayıklanıp artık işlemeye hazır hale getirilmesiyle ilgili süreçleri gördük. E, zor, zahmetli bir süreç. E, fıstığın verimliliğinin arttırılması, fıstık tarımının yaygınlaştırılması, daha uygun şartlarda yapılabilmesi ve birim e, Dekar başına alınan ürünün miktarının arttırılıp kalitesinin yükseltilebilmesi için İl Tarım Müdürlüğümüz çerçevesinde bir çalışma da yürüteceğiz. Bu kapsamda Urfa'da, Şanlıurfa'da fıstıktan geçimini sağlayan, fıstık üretimiyle meşgul olan bütün çiftçilerimizin refah seviyesinin arttırılması ve elde ettikleri gelirin yükseltilmesi için çaba göstereceğiz. Çünkü burada e, gördük ki üreticimiz, köylümüz hakikaten bu işin tarımını en iyi şartlarda gerçekleştiriyor. Fakat e, tarım teşkilatımız da desteğini esirgemeyecek ve bu konudaki yenilikleri, olması gereken gereklilikleri ve ilaçlama, gübreleme, verimi arttırıcı diğer tedbirler noktasında çalışmalarını sürdürecek.